Bugün farklı bir yerdeyiz. İstanbul Park'tayız. İstanbul Park'a niye geldik? Bu otomobil için geldik. Peugeot 308 GTI. 308 GTI'nin lansmanına biz gitmemiştik. Daha sonra da kullanmadık. Bugüne denk gelmesini istedik. Çünkü bugün pist günü var. Pist günü bildiğiniz gibi Intercity İstanbul Park'ta halka açık bir gün. Pist günlerinde bir sürü aktiviteler yapılıyor. Otomobiller katılabiliyor, motosikletler katılabiliyor. Hatta şu anda motosikletler dönüyor. Clio Cup yarışı var. Intercity İstanbul Park'ın düzenlemiş olduğu. Seneye Megane Cup gelecek, Caterham Cup gelecek, Porsche Cup gelecek ve bir karnaval, bir festival havasında geçecek bütün hafta sonları. Neyse biz konumuza dönelim. Bugün altımızda 308 GTI var. 308 GTI 1.6 litrelik bildiğiniz eski THP motorun güçlendirilmiş versiyonu. Daha önce RCZ R'da vardı yine 270 beygirlik versiyonla. Yine 208 GTI'de de aslında aynı motor var ama içerisi biraz daha farklı, yazılımlar farklı. O yüzden bu otomobil şu anda Peugeot'un ürettiği en güçlü otomobil 308 GTI. Bunun aslında rakiplerine baktığınız zaman Honda Civic Type R var, Seat Leon var, Golf R var, Cooper var. Bunlar hep artık 300 beygir seviyelerine geldi. Fakat genelde 2 litrelik versiyonlar kullanıyorlar. 2 litrelik motorlar kullanıyorlar. Bunda ise 1.6 litre 270 beygir. Onun için biraz az gözüküyor. Fakat bu otomobilin performans sırları biraz daha farklı yerde gizli. PSA'nın yeni geliştirmiş olduğu ve 308'de de kullandığı, normal 308'de de kullandığı bu yeni şasi, yeni platform oldukça hafif ve teknolojik. Hem rigidliği çok iyi, yani burkulma katsayısı çok iyi. Fazla burkulmuyor, daha sportif yapılar için tasarlanmış. Bunun yanında hafif olması sayesinde mesela Civic Type R'dan 110 kilo daha hafif otomobil. Arada 30 beygirden biraz daha fazla güç farkı var ama bu hafiflik aslında işi kompanse ediyor. Bir de bu otomobilde çok güzel bir kilitli diferansiyel var. Mekanik Torsen. Biliyorsunuz önden çekişli bu otomobil. Viraj içinde torque vectoring yapıyor. Yani siz viraj içinde gaza bastığınız zaman otomobil dışa gitmek ister ya önden çekişli otomobiller. Bunda daha da içeri çekiyor. Çünkü iki lastik birlikte içeri çekiyor. Bu yüzden bu otomobili kullanması çok keyifli. Ayrıca şasisinin de çok iyi olması bu otomobili burada oldukça keyifli kılacak. Dilerseniz aldığımız stickerları yapıştıralım. Kaydımızı tamamladık çünkü. Ve bundan sonra da teknik kontrole girelim, piste çıkalım. Buyurun.
Bu arada Intercity size kayıt esnasında soruyor. Transponder istiyor musunuz diyor. Transponder pist zamanınızı tutmak için ve Intercity'nin buradaki resmi kayıtlarınızı oluşturmak için tur zamanı olarak sizin de kaydınız bulunuyor. Burada en iyi dereceyi kim yapmış yukarıdan aşağı sıralanıyorsunuz. Onların arasında iyi bir yere girmeye çalışacağız. Tabii otomobiller ayrıca da normal lastikli ya da yarış lastikli olarak da sınıflandırılabiliyor. Ya da tabii motor hacimlerine göre sınıflandırılabiliyor. Size bir numara veriyorlar. Bu iki numarayı arka kapıya yapıştırıyorsunuz. Şu ise grubunuzu belirliyor. Biz bugün 3. gruptayız. Yani C grubundayız. Bu ise transponder isteyip istemediğinizi belirtiyor. Bunlar için farklı farklı ücretler var. Hepsini veriyorsunuz ama bu ücretlerden hiç korkmayın. Çünkü geldiğiniz zaman otomobilinizle hem burada keyif alıyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz. Artı bir de biliyorsunuz bir Formula 1 pistinde otomobil kullanıyorsunuz 20 dakika boyunca. Harika bir deneyim, harika bir fırsat. Hadi yapıştıralım.